Evet, selam. 2025 Avrupa ikincisi oldum. Bu yarışma için hazırlık videoları çekiyordum ama antrenmanlara daha iyi odaklanabilmek için yarıda bıraktım. Kısa bir yarışmadan bahsetmek gerekirse yarışma Litvanya'daydı. 222,5 squat yaptım. 147,5 kilo bench press yaptım. 265 kilo da deadlift yaptım. Deadlift'te 3, totalde ise ikinci olduk. Güzel bir yarışmaydı. Benim için önemli bir yarışmaydı. Peki, şimdi ne olacak? Bunun devamında ne yapacağım? Birçok arkadaşım bana bir soruyu sordu yani. İşte bir dahaki yarış ne zaman? Ne yapacaksın tarzında, sağ olsunlar. Tabii ben yarış atı gibi durmadan yarıştığım için soruyorlar buna haliyle. Ben 7 kere yarıştım. Bu yarışma 7. oldu. Şu anda bir ay sonra 2026 Türkiye Şampiyonası var ama ben o yarışmada yarışmayacağım. Şu anda siklet atlıyorum. Ben 74 kiloda yarışıyordum ve şu anda 83 kiloya geçiyorum. Bu sebepten ötürü şu anda siklet doldurmam gerekiyor ve şimdi 2026 Türkiye Şampiyonası'nda yarıştım diyelim. 74'te yarışmak istesem şimdi o kiloya düşemem. 83'te yarışsam daha siklet dolmamış. Adam akıllı ağırlık arttıramamışım. Bir anlamı yok. Bu sebepten ötürü şu anda 2026 Türkiye Şampiyonası'nda yarışmayacağım. Ve bir yandan da şöyle bir durum var. Artık kendimi bir yandan da uluslararası arenada kanıtladığım için gidip her yarışmada yarışmak istemiyorum. Bundan sonra bir national, bir international olarak ilerleyeceğim. Yani bir Türkiye Şampiyonası'nda yarışırım. Ondan sonra da uluslararası bir yarışmada yarışırım. İşte bazen Türkiye'de oluyor işte expo yapıyorlar, takımlar arası yapıyorlar. Bu yarışmalarda yarışmayacağım haliyle. Bu sikleti doldurmam bayağı bir süreceği için yüksek ihtimalle 2027 Türkiye Şampiyonası'nda yarışacağım. Ondan sonra da kaç total yaptığıma bağlı olaraktan uluslararası arenada bir derece elde edebilecek miyim? Buna bağlı olaraktan büyük ihtimalle uluslararası bir yarışmada yarışacağım ondan sonra da. Sene 2026 ve artık ben junior'ım. 14-18'de yarışıyordum, artık 19-23'te yarışacağım. 2007 doğumluyum. Şu anda 19 yaşındayım. Bir yandan da şöyle bir durum da var. Ben bu yarışmaya 10 ay boyunca hazırlandım yani. Türkiye Şampiyonası bitti. Ve ben tamam dedim. Hadi Avrupa Şampiyonası hazırlık başlasın. Yani çok yorucu da bir süreç geçirdim. O yüzden bayağı bir dinlenmek istiyorum. Gerçekten uzunca bir süre dinlenmek istiyorum. Çünkü bu hazırlık süreci gerçekten zorlu ilerliyor. Yani sadece şey olarak söylemiyorum. Antrenman, diyet olaraktan söylemiyorum. Bu işe aşırı fokus oluyorsun. Aşırı fokuslanıyorsun. Ve bu senin hayatındaki birçok şeyden çalıyor. Yani sosyal hayat olabilir, iş olabilir veya sevdiğin başka şeyler olabilir.
Bunun birçoğundan çalıyor. Çünkü abi durmadan aklında bu var. Aklında bu var. Hele ki son böyle bir ay kala falan. Bayağı hayattan bağın kopuyormuş gibi bir şey oluyor. Sadece yarış düşünüyorsun. Yani bilgisayar başına oturuyorum mesela. İşte bakıyorum durmadan yarış kayıtlarına bakıyorum. Durmadan işte haritalardan giriyorum, gideceğimiz yere bakıyorum. Ne bileyim geçmiş yarışları izliyorum. Paso durmadan bunlar, durmadan bunlar. Açıyorum telefonu Instagram'dan powerlifter'lara bakıyorum. Durmadan bu. İşte ne bileyim oturuyorum ne bileyim boş boş düşüneceğim, tamam mı? Sıkılacağım. Canım birazcık da sıkılmak istiyor. Aklıma sadece yarış ve ben kaç kilo kaldırabilirim geliyor. Yani antrenman yapıyorum mesela. Hani en ufak bir sıkıntıda. Yani ne bileyim işte kötü hissettim. Ne bileyim deadlift'te ne bileyim bacağımı az açtım, çok açtım. Bu bile insan psikolojisini doğrudan etkiliyor yani. Benim o günümün iyi mi geçecek, kötü mü geçecek o antrenmana bağlı olması insanı yoruyor haliyle. Ya bu yüzden yarışacaksanız bunları göze almanızı tavsiye ederim. Yarışmacılık birazcık zor. Bu yüzden birazcık ara vermem gerekiyor diye düşünüyorum. Her neyse. Yarışma da biteli bu arada bir ay falan oluyor. Bir ay, bir buçuk ay falan. Şu anda bir hipertrofi dönemindeyiz haliyle. Siklet doldurmak için. Bugün de antrenmanımız var. Deadlift artı bench, tabii birkaç tane de izole egzersizimiz var. Herhangi bir şekilde diyet yapmıyorum. Yediğime içtiğime dikkat etmiyorum. 1,5 aydır protein de almıyorum. Tabii lahmacun, pide falan protein sayılır mı onu da bilmiyorum. Bayağı rezil besleniyorum diyebilirim. Hatta o kadar çok yiyorum ki antrenman günleri kahvaltı falan yapmıyorum. Antrenman önce de ufak bir öğün yiyorum, yoksa kemer çok sıkıyor. Öyle problemler var tabii. Neyse daha fazla uzatmadan antrenmanımıza geçelim.
İdman iptal. Belim hiç beklemediğim kadar çok ağrıdı. Yani 180'e attım bıraktım. Belim o kadar kasıldı ki bir baktım eğilemiyorum yani. Ben bu kadar ağrıyacağını düşünmemiştim. Her neyse. Şimdi size bir yeni siklette hedeflerimi söylemek istiyorum. Ağırlık olaraktan. Şimdi 3-4 ay içinde 240 squat, 165 bench, 280 deadlift hedefliyorum. Bu hedefleri neye göre koydum? Şimdi şöyle ki en son squat PR aldığımda 225 attığımda 75-76 kilo arasındaydım ve o 225'e bakarsak net 232,5 var. Yani şimdi ben yüksek ihtimalle 3-4 ay içinde de alacağım kilo benim 2 belki 3. Bu kadar kilo alaraktan ben 7,5 kilo net arttırabileceğimi düşünüyorum. Şimdi bench press neden 165? Ben daha öncesinde 165 attım. 165 attığımda da 77 kilo falandım. İki sebebi var bunun. Şimdi ben McFit'te bench press yaptığımda hareket aralığı çok daha kısa oluyor. Yani bunun iki sebebi olabilir. Ya ben çok geniş tutuyorum ya da sehpa ile ilgili. Defalarca kez ölçtüm. Olabilecek en geniş genişlikten tutuyorum ve competition yani. O zaman geriye kalan ihtimal ise sehpa. Ben bunun da şundan kaynaklı olduğunu düşünüyorum. Yüksek ihtimalle mat yüzünden. Yani ben mat koyunca sehpa ve benim aramda yumuşak bir doku olunca ben yüksek ihtimalle skapulamı daha fazla sıkabiliyorum. Yani bu sebepten ötürü olduğunu düşünüyorum ben. Şöyle bir şey düşünüyorum. Matsız yapacağım. Bir kere denemiştim. Matsız yapınca gerçekten range of motion daha uzun hissettiriyor. Yani gidip de McFit'te 5 kilo daha fazla kaldırıp yarışta benim bench'im 5 ila 7,5 kilo arası düşecekse bir anlamı yok. O yüzden bundan sonra matsız yapmayı düşünüyorum. Ve şöyle bir durum da var. Ben 165 bench attığım zamanlarda bench aşırı peak'teydi. Yani benim aslında vücudum bench press'e aşırı yatkın değil. Benim bench press'imin bu kadar artmasının sebebi benim bir dönem single bench press yarışmasına hazırlanmam ve bu yarışmadan sonra bench press'im ivmelenince bizim biraz daha üzerine gitmeye. Sonra baktık ki yani rekor kıramayacağız. Çok yavaş artıyor. Böyle olunca da benim bench press haliyle geriledi. Deadlift'te 280 ise şu sebepten, yani ben McFit'te 272,5 civarı bir deadlift yapabileceğimi düşünüyorum. Yani bir 7,5 kilo arttırırız diye düşünüyorum. Aslında daha da fazla arttırabiliriz ama yani benim vücut ağırlığımın artması tabii ki deadlift'imi etkileyecek ama ilk etkilenecek hareket deadlift değil kesinlikle. Genelde en son etkilenen hareket oluyor. Genelde ilk bacaktaki kütlenin aşırı artmasından dolayı squat artıyor. Deadlift'te de 280 hedefliyorum. Bunları toplayınca kaç total yapıyor bilmiyorum. Yani düz hesap salonda da bir 700 total yapma gibi bir hedefim var. Zaten 655 yapmıştım. 700 yapma gibi bir hedefim var. Zaten uzun vadede amacım tabii ki de en iyisi olmak yani. Onu söylemeye zaten gerek yok ama şu anda kısa vadede hedeflerim bunlar. Şimdilik durumlar bu şekilde. Bu siklet atlama sürecimde YouTube'a daha fazla video çekmeyi düşünüyorum. Umarım bu kez düzenli bir şekilde çekmeye devam edebilirim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.